Lan soytarı, bu ülkede Atatürk ezanı asla yasaklamadı ama senin gibi gerici yobazlar Atatürk düşmanlığı sebebiyle gözünüzü kin bürüdü, nefret bürüdü. Atatürk nefretiyle Fransız'ı savunacak kadar alçak oldunuz. Yazıklar olsun size. Okumak çok önemli ama bugün bu ülkede okuyanları, aydınları, demokratik düşünceyi hapse mahkum eden bir zihniyet var. Bu zihniyetin karşısında biz öylesine güçlü olmalıyız ki yazarlarımızı, gazetecilerimizi zindanlara atanlara karşı hep birlikte haykırmalıyız. Zulüm denizinde yüzemez gemi, batırmazsak bize yazıklar olsun. Suçsuz yattığımız zindanda sizi yatırmazsak bize yazıklar olsun diye haykırabilmeliyiz. Susmamalıyız, korkmamalıyız. Çünkü bunu istiyorlar, susturmak istiyorlar. Ve son günlerde üzerimize öylesine ağır bir saldırıyla, ağızları salya saçarak, öylesine yobaz fikirleriyle geliyorlar ki, susturduklarını zannederek bütün kinlerini, nefretlerini kusuyorlar. Soytarının biri çıkıyor, Hatay Arap'ındır diyor. Ama biz bütün Türkiye'ye haykıramıyoruz. Diyemiyoruz ki muhalefet olarak Hatay Türktür, Türk kalacak. O soytarı sosyal medyada yalnız değildir diye kartlar açılıyor. Yine aynı soytarı diyor ki 1932 yılında Hatay'ı işgal eden Fransızlar ezanı yasaklamadı diyor. Ezan Allahu Ekber diyerek okundu. Ama 1938 yılında Hatay Türkiye'ye katılınca ezan yasaklandı diyor. Biz hep birlikte diyemiyoruz ki lan soytarı, bu ülkede Atatürk ezanı asla yasaklamadı. Böyle bir olay olmadı. Ama senin gibi gerici yobazlar Atatürk düşmanlığı sebebiyle gözünüzü kin bürüdü, nefret bürüdü. Hatay 23 Temmuz 1939'da, yani Atatürk'ün ölümünden 8 ay sonra Türkiye'ye katılmış olmasına rağmen Atatürk nefretiyle Fransız'ı savunacak kadar alçak oldunuz. Yazıklar olsun size. Biz sustukça konuşmaya başladılar. Her gün biri zırvalıyor. Cübbeli diye bir din bezirganı 5 yaşındaki kız çocuklarına bile elimi vermiyorum diyor. Doğru, 25 yaşındakilere neler verdiğini gördük senin. Sen öyle bir adamsın ki nezaketen adam diyorum sana. 5 yaşındaki kız çocuğuna elini vermiyorlar ama 6 yaşındaki kız çocuğuyla evlenebilecek kadar şerefsizler. Ama biz hala susuyoruz. Ne diyor Nazım? Sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa diyor. Hep birlikte yanacağız, başka yolu yok.
Hep birlikte yanacağız ve başaracağız. Yani bugün geldiğimiz noktada ülkenin Diyanet İşleri Başkanı bile laikçi yobazlar diyerek hakaret ediyor hepimize. Bizim maaşımızdan aldığı paralarla, hatta daha ileri gidin, haram dediği içkiden ve kumardan aldığı maaşlarla maaşını alan, adına Ali Erbaş denilen adam, yine nezaketen adam diyorum, diyor ki laikçi yobazlara çok kızdım. Ama biz hep birlikte haykıramıyoruz. Ali Erbaş, laikçi yobaz dediklerin aydınlık, demokrasi, hürriyet, insan hakları savunucularıdır. Sen yobaz arıyorsan Ali Erbaş, aynaya bak, koskoca o çirkin suratını göreceksin. Düştük muhalefet kavgasına. Varsa yoksa seçimi niye kaybettik? Seçimi kim kaybettirdi? Kim aday olsa kazanırdı, kim aday olsa kazanamazdı. Biz bununla uğraşırken saraydaki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bıyık altından gülüyor. Hah diyor, tam istediğim oldu diyor. Şimdi bunları birbirine düşürdüm diyor. Bütün hedefim İstanbul'u almaktı diyor. Bunlar paramparça oldular. Ben İstanbul'u şimdi alır, Kanal İstanbul'u da hayata geçirir. Araplara verdiğim arsa sözünü de yerine getirmiş olurum diyor. Sadece seyrediyoruz. Seyretmekle de kalmıyor. Birbirimizi yerle bir edip imha ediyoruz. Biri çıkıyor diyor ki sağcılar diyor CHP'ye oy vermez. Sağcılar. Abi yapma ya. La solcular sağ verdi de sen niye vermiyorsun CHP'ye? Niye veremedin CHP'ye? Elin tutan neydi? Kim tuttu seni? Bu ülkede biz bu seçime girerken sağcılık solculuk diye girmedik. Senin partin benim partimi döver diye girmedik. Sen benden büyüksün, ben senden küçüksün diyerek girmedik. Kemal Kılıçdaroğlu'nun birleşe birleşe kazanacağız diye kurduğu Halil İbrahim sofrasında kazanmak için bir araya geldik. Ama karşımızda öyle bir güç var ki aynı güç hala devam ediyor. 16 tane bakan istifa ettirmedi. Devletin bakanlıktaki bütün imkanlarını kullandılar. Şu anda da kullanıyorlar değil mi? Bütün bakanlar Anadolu'yu geziyor şu anda. Bakanlık yapmayan ne kadar adam varsa şu an illeri geziyorlar. Büyük şehirleri almak için Recep Tayyip Erdoğan'a hizmet edip kabullerini gösterebilmek, şükranlarını kabul ettirebilmek için Anadolu'da geziyorlar. Bakanlık yaptıkları yok. Zaten bakan da değiller. Saraya hizmet ediyorlar. Başka özellikleri yok. Olsaydı bakanlık yaparlardı. Nasıl bakanlık yaparlardı? Recep Tayyip Erdoğan memura en düşük 22 bin lira vereceğim, aynısını da emekli memura vereceğim dediğinde memura 22 bin lira, 8 bin lira seyyanen maaş yapılır, zammı yapılırken Emekli memuru yok saymazdı bunlar. Bakan olsalardı. Bunlar en düşük emekli maaşı 7500 lirayla yaşayamayacağını bilmeleri gerekirdi. Ama yok. Ne yaptılar? 7500 liraya öldürdüler. Allah'tan Cumhurbaşkanımız Erdoğan var, olaya müdahale etti. Baktı ki AKP Genel Başkanı Erdoğan emekliyi eziyor, emekli geçinemiyor. Bugün Cumhurbaşkanımız Erdoğan çıktı, emekliyi bu hale kim düşürdü dedi. Emeklinin hakkını vereceğim dedi. Allah razı olsun Cumhurbaşkanı Erdoğan. Zaten başımıza ne geliyorsa bu AKP Genel Başkanı Erdoğan yüzünden geliyor. Şuna bir ders ver artık. İşte geldiğimiz nokta burası. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın önünde Mustafa Demirkan diye bir adam, ki nezaketen adam diyorum, diyor ki Atatürk için zalim ve kafir diyor. Recep Tayyip Erdoğan da orada AKP Genel Başkanı. Cumhurbaşkanı Erdoğan orada olsaydı müdahale ederdi, Allah var. AKP Genel Başkanı Erdoğan ve Diyanet İşleri Başkanı sadece dinlediler. Bu adamlar bu ülkeyi yönetiyor. Halil Konakçı diye bir adam her gün bize hakaret ediyor. Her gün Cumhuriyete saldırıyor. En son olarak da diyor ki Kemalistler benim kardeşim değildir. Hadi lan, senden kardeş değil, evlat olsan sevilmezsin sen be. Defol git sen, kardeşimiz falan değilsin. Bunları konuşturuyorlar ama biz kendi içimizde kavga vermekle uğraşıyoruz. Ben şimdi çıkıyorum diyorum ki abi bunları bırakın. Millet bizden muhalefet bekliyor. Sayın Başkan az önce dedi, seçimi kaybettik. Biz seçim kaybetmedik. Biz kazanamadık. Biz kazanamadık. Kaybetmenin ne olduğunu Allah nasip ederse 31 Mart'ta AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Dalaman başta olmak üzere bütün Türkiye'de AKP'lilere göstereceğiz. Kaybetmek nasıl oluyormuş? Gençler ne olacak? Ne olacak iş bulamayan çocuklar? Recep Tayyip Erdoğan mülakatı kaldıracağım dedi. Hala torpille işe adam alınıyor. Bu gençlerin hakkı ne olacak? Bunları konuşsak ya. Emekli 7500 lirayla nasıl geçinecek? Bunu konuşsak ya. Staj ve çıraklık mağduru olan insanlar var. Söz verdiler, sözler yerine getirilmedi. Bunları anlatsak ya. Bir günden 17 yıl sonra emekli olmak zorunda kalan milyonlarca kardeşimiz var. Bunların derdini konuşsak ya. Denklik sınavı sayılmayan 110 bin tane bu memleketin çocuğu üniversitelere alınmazken Suriyeliler, Afganlılar üniversitelere tek dil Türkçe bilmeden denklikleri sayılıyor. Bunu konuşsak ya. Bu memlekette milyonlarca insan bırakın tatil yapmayı çocuğuna ekmek götüremiyor. Bunu konuşsak ya. Limon üreticisi iflas ediyor.
Buğday üreticisi batıyor. Çünkü mazot 38 lira oldu. Bunu konuşsak ya. Yo, Recep Tayyip Erdoğan ve yandaş kanalları buna müsaade etmiyor. Kemal Kılıçdaroğlu gitsin. Geçen akşam birisi Çeşme'de bağırıyor oradan. İyi az konuşuyorsun da diyor. Kemal Kılıçdaroğlu istifa etsin demeyecek miyiz? Diyeceksin elbet dedim, diyeceksin. Ama yüreğin yetiyorsa Erdoğan istifa diye bağır da görelim seni dedim. Niye Erdoğan'ın istifasını istemiyoruz? Her sözü yalan. Her yaptığı iş millet aleyhine. Her yaptığı iş devlet aleyhine. Ve iftiradan başka bir şey yapmıyor. Bizi sürekli PKK'lı diye suçladı. Bizi sürekli FETÖ'cü dedi. Şimdi FETÖ'cü ne kadar varsa devlet dairelerine doldurdu, bakan yaptı, bakan yardımcısı yaptı. Sürekli bize PKK'lı demeye devam ediyor. HDP ve Yeşil Sol Parti meclise girerse HDP, PKK meclise girmiş olacak. Pekala soruyorum. Yeşil Sol Parti meclise girmedi mi? Girdi. Kim soktu? Eğer Yeşil Sol Parti'den kastı PKK ise PKK'yı meclise sokan adamın adı da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Barajı %10'dan %7'ye çekmeseydi bugün mecliste HDP yoktu. Biz Atatürkçü olmaktan, Türk milliyetçisi olmaktan hiç gocunmadık. Sürekli hakaret dili, bu hakaret dilinin karşısında son söz olarak şunu söylüyorum. Kim PKK'lıysa Allah onun belasını versin. Kim PKK'ya hizmet ediyorsa Allah onun belasını versin. PKK kimin yanındaysa Allah onun da belasını versin. Halil Konakçı gibi hocalara inadına, Fesli Kadir'in çocuklarına inadına, Cübbeli Ahmet'in çocuklarına inadına Dalaman'dan bir kere daha haykırıyoruz. Biz biriyle beraberiz, doğrudur. Birlikte olduğumuzun adı sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'tür.